Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle canlı duvar kağıdını nasıl yapılır diye göstereceğim. Arkadaşlar çok basit, çok kolay, hiç sıkıntısı yok. Şimdi göstereceğim. Bunu tamamen kendim buldum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Yani YouTube'da birkaç kere araştırmıştım. Bunu geçin. Şimdi öncelikle yani onu da göstereceğim. Araştırmıştım. Çok zor falan anlatıyorlar. Hiçbir şey anlamadım. Ben de bıraktım. Hapşıracağım. Hapşıramadım. Neyse. Hapşıracaktım, onun için sustum da hapşıramadım. Neyse, Wallop Engine yazıyoruz. Arama yerine. Canlı duvar kağıtları sitesi ekran kilidi çıkıyor önümüzde. Bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra tekrar yazıyoruz. Duvar kağıtları yazıyoruz. Duvar kağıtları yazdıktan sonra iniyoruz, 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 iniyoruz. Bunu 3. 4. kere çekiyorum. Onun için bu kadar hızlı anlatıyorum. Yani artık gına geldi. Bu nedir ya? Duvar kağıtları bedava. Video duvar kağıtları, bunu yapıyoruz. Bunu indiriyorsunuz. Hatta göstereyim şöyle fotoğrafını. Bir tane kurt var ortada. Sağda şehir, solda deniz. Üstte de 2021 yazıyor. Bunu indiriyorsunuz. Yani ikisini indirmenize gerek yok. Ben sadece size göstereceğim şimdi neden ikisini indirdiğinizi. Şimdi önce birinci uygulamaya giriyoruz. Birinci uygulamaya giriyoruz. Bunda bildirim gelmesi normal. Sesi biraz kısayım. Çünkü bunda çok ses var. Şimdi bunda çık gir yapacağım. Bazen bug'a giriyor, anlamadım. Bu her zaman açık oluyor bu arada eğer yaparsanız. Aldırış etmeyin şeye. Şu yukarıdaki şu şeye. Vallahi ben gene çalışıyor şeyini şey yapmayın, takmayın. Tekrar giriyorum. Açılsın, açılsın, açılsın. Arkadaşlar iki uygulamanın da bir sıkıntısı var şimdi. Göstereceğim de bu niye girmedi bunu anlamadım. Girsene. Tekrar gir çık yapacağım. Tekrar giriyorum. Bu sefer de olmazsa artık yeter ha. Bu ne? Ha tamam, sonunda. Böyle bir reklam çıkıyor yani, farklı da çıkabiliyor. Sağ üstte şimdi geçeceğiz, bunu bekliyoruz açılmasını. Hadi.
Heh, tamam. Sonra tıklıyoruz canlı şu sağ üstteki şeye ok geldiğinde. Evet, burada bir sürü duvar kağıdı var gördüğünüz gibi. İstediğinize tıklayabilirsiniz. Karanlık ve gri falan falan. Malzeme, canlı sevimli. Ben canlı animeye giriyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu yapmayacağım. Şimdi göstereceğim size neden bunu gösterdiğimi. Şuna giriyorum. Arkadaşlar bazılarında şey var. Şarkı var gördüğünüz gibi. Bunda böyle bir animasyon varmış. Bunu güzelmiş aslında. Bunu indirebilirsiniz. Şuna da bir bakalım. Ejderhalı ejderhalı bir şey var. Hepsinde de birkaçının kendine özgü şarkısı var. Şimdi 10 anahtar yapıyorsunuz, hatta göstereyim nasıl yapacağınızı. Tıklıyorsunuz şey kilide. Burada bir video 5 anahtar. 2 video izliyorsunuz, 10 anahtar yapıyorsunuz. Geri diyorsunuz. Tekrar tıklıyorsunuz. Önünüze şey gelecek. Canlı duvar kağıdına yanına ana ekran, kilit ekran, ana ekran ve kilit ekran. Siz ana ekran yaparsanız eğer, yani bu tableti açtıktan sonraki menü olan yer, yani nasıl anlatabilirim? Şurası. Bu bölüm. Burada yaparsanız canlı olmuyor. Zaten yazıyor yanında kilit ekran canlı, ana ekran normal. Normal yazmıyor da normal. Sadece ana ekran yazıyor. Kilit ekran canlıya tıklarsanız eğer böyle oluyor. Yani şu tableti açıp kapatıp açtığınızdaki ana şey kilidi olduğu yer. Zaten anlamışsınızdır yani. Ona öyle yapıyorsunuz ama bunun çalışması için ekranınızda herhangi bir şey olmasın, şifre olmaması gerekiyor. Haberiniz olsun yani, şifre olmaması gerekiyor. Onun için buna da dikkat etmeniz lazım. İşte bunu silmeyin bu arada, silerseniz çalışmaz. Şimdi bu böyleydi. Bunu ana ekran ve kilit ekran da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Ben bunu sadece kilit ekranı yaparsanız diye gösteriyorum. Şimdi diğeri daha güzel. Şimdi onu göstereceğim. Diğerine basılı tutuyoruz ekrana. Duvar kağıtları diyoruz. Önümüzde bu çıkıyor. Şu zaten şu çıkıyor. Çıkmazsa da tıklarsanız ilk kere üstüne. Bunu her zaman yaparsınız eğer her duvar kağıtları dediğinizde buna girer. Söyleyeyim yani, buraya gelmez. Onun için yalnızca bir defa diyeceğim ben. Burayı açıyoruz. Bu uygulama daha iyi ama bunun da bir sıkıntısı var. Yani ben pek emin olmadım. Siz denersiniz artık. Bu uygulama telefonları olmuyor. Yani geniş ekranları oluyor galiba. Anladığım kadarıyla. Ama öbürü telefonları da oluyor. Haberiniz olsun yani. Yapacaksınız. İkisi de çok güzel ama ben bunu daha çok sevdim.
Şimdi bunda sadece ama bunun canlıları şey yapamıyorsunuz, telefonu yapamıyorsunuz. Normalleri yapabiliyorsunuz tabii ki de. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane zaten var. Şunu geç, anladım. Boş yapıyor burada. Şimdi aşağı inecek miyim artık? Ana aşağı inemiyorum. Heh. Nedense kastı ya. Bu uygulamada kasıyor biraz. Şu anda gitmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Lütfen. Bir aboneyi, like'ı çok görmeyin bana ya. Arkadaşlar bir abone olup like atarsınız artık. Bu niye bu kadar kasıyor ya? Senin bozuldu ha. Lan oğlum. La bir sal, bir sal, bir sal. Anladık, anladık. Der kafayı yiyeceğim ya. Bu ne oğlum, dakika gitmiyor. Ya bir daha tabletle video çekersem var ya. Bir daha tabletle video çekersem var ya. Neyse. Bu son olacak. Bu son olacak. Baksana bir dakika durdu. Bu ne ya? Neyse, Ghost Rider'a giriyorum. Ghost Rider'ı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şurada indir yeri var sol altta. Bunu tıklayarak reklam izleyerek indiriyorsunuz. Hatta şimdi videoyu durdurup indireceğim. Evet arkadaşlar, indirdim. Şimdi böyle bir şey geldi. Tebrikler, bu duvar kağıdını başarıyla indirildi. Duvar kağıdını ayarla. Evet diyorum. Tabi siz sonra da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu da şarjınızı çok hızlı bitirir. Söyleyeyim. Duvar kağıdını ayarla diyorum en alttan. Ana ekran diyorum. Siz kilit ekranda falan diyebilirsiniz. Kilit ekranda animasyonunu bilmiyorum. Şimdi bu oldu. Şimdi çıkıyorum buradan. Ve gördüğünüz gibi, evet, gördüğünüz gibi başarıyla, yani yaptık başarıyla, güzel. Böyle siz istediğinizi yapabilirsiniz bu arada, hiç fark etmiyor, ister animasyonu ister animasyonu. Şöyle bir göstereyim hatta, şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi mis gibi. Yani bu kadardı arkadaşlar video. Eğer videoyu beğendiyse, eğer hoşunuza gittiyse, yapabildiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Yapamayanlar varsa yorumlara yazabilir. Ben bakacağım. Eğer cevabını bilirsem cevaplarım, bilemezsem cevaplayamam. Şimdiden özür dilerim ve rica ederim. Kendinize bakın. Bay bay. Abone